Sistemde var olan bir dersimizi görüntüle diyerek açıyoruz. Burada sisteme daha önce eklediğimiz video ve doküman içeriklerini görüyoruz. Yeni aktivite ekle butonundan video seçeneğini seçiyoruz. Burada videonun adını giriyoruz. Büyük veri analizi videosu dedik. Yine öğrencilerimizle paylaşmak istediğimiz bir bilgi varsa açıklama kısmına bu bilgiyi yazıyoruz. Burada zamanlamada bildiğiniz üzere videonun ne zaman görüntüleyeceğini ve ne zaman sistemden kaldırılabileceğini gösteren alan. Burada YouTube sayfasından bir videoyu linkini kopyalamak suretiyle içine göm sekmesine yapıştırıyoruz. Burada yine bildiğiniz gibi bitirme kriterleri var. Öğrencinin videoyu görüntüleyerek mi ya da videodaki ilerleme durumuna göre mi ya da notlandırma yöntemiyle bu içeriği tamamlayacağını buradan seçiyoruz. Daha sonra üniteler kısmından bu videonun hangi haftaya ait olduğunu buraya yazıyoruz ve Enter'a basmayı unutmuyoruz. Daha sonra videomuzu kaydediyoruz. Kaydettikten sonra gördüğünüz gibi ikinci hafta içeriği olarak bu video şu an sistemimizde gözükmekte. Yine listelemeyi kart görünümüyle ya da liste görünümüyle görebilirsiniz. Buradan videoya tıklamak suretiyle videomuzu izleyebiliyoruz. Bir sonraki uzaktan eğitim sistemi videosunda görüşmek üzere.